İki dakika yalnız şey yapmayın. Yani kelimeler seçin de şey, cevap hakkı da olmasın.
Yok, ben bir şey söylemeyeceğim.
Buyurun.
Sadece şunu söyleyeceğim. Sayın Devlet Bahçeli'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne en fazla ihanet içindedir diyen bir zihniyetin burada durması bile ayıptır. Bir şey söylüyorsanız altını doldurun. Kime ihanet etmişiz? Polise, askere mermi sıkanlarla mı hareket etmişiz? Kime ihanet etmişiz? Biz devletimizin bekası için mücadele ettik. Burada ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni daha önce hiçbir şey yapmadınız diye anlatmıştım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında meclis başkanı seçilirken Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis durmasın diye meclis başkanı adayını seçmedi mi? Evet, seçti. üç yüz altmış yedi krizini yine Milliyetçi Hareket Partisi çözmedi mi bu devletin bekası için, halkın bekası için çözdü. Aynı şekilde başörtü meselesi Milliyetçi Hareket Partisi desteğini vermeseydi başörtü meselesi çıkar mıydı? En büyük kanayan yaraydı. Çıkmazdı. Milliyetçi Hareket Partisi'ni hangi suçla vatan haini ve Sayın Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'yi hangi suçla vatan haini ilan ediyorsunuz? Bunu çıkıp söylemelisiniz. Söylemezseniz en şerefsiz namussuzsunuz.
Şimdi bak.
Sayın Başkanım, çarpıtılarak böyle bir şey konuşulur.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.